Komutan filminde Sungurlar oyuncuları olacak mı? Resmen Mert Kılıç kendi ağzından kaçırdı.
Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere herkesin oldukça merak ettiği bir konu olan Komutan filminde Sungurlar oyuncuları olacak mı sorusunu sizlerle beraber açığa kavuşturmak üzere bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Önceliğim sizlere doğru, güvenilir, emin ve kanıtlı bilgiler sunmak. Bunun için de araştırmalar yaptım ve nihai bir sonuca vardım. Öncelikle şunu da söylemek isterim. Şimdi birçoğunuz bu videonun altına yine Komutan filmi ne zaman başlayacak vesaire diyecek. Onlar için de şimdiden şunu söylüyorum. Komutan filminin net ve resmi vizyon tarihi açıklandı. Hatta Mert Kılıç tarafından açıklandı. İzlemek isteyenler için linki aşağıda yorumlarda sabitlenmiş şekilde bulunuyor. Bu arada arkadaşlar, dizi olması için reytinglerin artması gerekiyor. Onun için de internette de sesini duyurmamız gerekiyor. Bunun için de lütfen videoyu beğenelim ve paylaşalım. Ayrıca Komutan filmi ile ilgili yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak için de lütfen abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Video bildirimleri size ulaşacaktır. O halde hazırsanız videoya da geçebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere az sonra kanıtlı bir şekilde Komutan filminde oynayan Sungurlar oyuncularını göstereceğim. Herkes kadar en az benim de içimde bir heyecan var. Göstereceğim oyuncular sadece medyaya sızmış hali. Yani gizlenen birçok oyuncu var. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Sizler de ne demek istediğimi az sonra anlayacaksınız. Bu arada çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Komutan filminin dizi olmasını istiyorsanız bunun için de reytingin artması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de lütfen videoyu beğenelim. Daha çok izleyiciye ulaşalım. Onlar da sinemaya gitsin, izlesin ve reytingler artsın arkadaşlar. Umarım tekrardan televizyonlarda izleriz. Ümidim bu yönde. Ayrıca Komutan filmiyle ilgili yeni haberlerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Video bildirim yolunda size ulaşacaktır. Arkadaşlar şu an vereceğim bilgiler sadece bu kanala özel. Çünkü Komutan filmi bu bilgileri gizlemek istiyor. Hatta sizlere şöyle izah edeyim. İlk olarak Komutan filmi 1 Nisan'da teaser yayınladı. Fakat ilk yüklediği sahneyi sildi ve daha sonra tekrar da yükledi. İnceleme yaptığımızda ise oradan uzman çavuş Emir Mete'nin söylendiği kısmın kesilmiş olduğunu fark ettik. Resmen yanlışla ağızlarına kaçırdılar. Hatta sizlere de göstereyim. İlk olarak Emir Mete denildiğiniz sahneyi göreceksiniz. Daha sonra da o sesin kesilip aynı şekilde tekrar yüklendiğini göreceksiniz. Haydi hep beraber izleyelim. İlk olarak arkadaşlar Emir Mete denilen kısım gelecek. Daha sonra da yenilenip tekrar yüklenen öbür sahne gelecek. İkisinin arasındaki farkı zaten görebileceksiniz. Haydi hep beraber izleyelim.
Aşkın üçüncü. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Mustafa Milli. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Behçet Yarsız. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Emir Mete. Burada! Şehit!
Uzman Çavuş Aşkın 3. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Mustafa Milli. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Behçet Yarsız. Burada! Şehit! Uzman Çavuş Sonat Bursalı.
Bir görüntü daha var. Onu da sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere Sungurların Albayı da filmde yer alıyor. Nuri Uysal fotoğrafta görmüş olduğunuz kişi. Daha sonra onu da tabii ki de sildiler maalesef. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bizlere yani izleyicilere bir sürpriz niteliğinde bir şey yapmak isteniyor ve biz izleyicilerden gizleniyor. Bunu açıklama pek doğru olmazdı fakat siz izleyiciler çok merak ettiğiniz için paylaştım. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı açalım ve videoyu beğenerek destek çıkalım dostlarım. Benden bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, takipte kalın dostlarım.